Seyahatlerle alakalı bilgilere geçelim. Dediğim gibi bu hafta Viyana, Niederösterreich ve Burgenland'da okullar kapanacak. Geriye kalan diğer eyaletlerde Kärnten olsun, Oberösterreich, Steiermark, Tirol, Vorarlberg, Salzburg eyaletlerinde okullar önümüzdeki hafta Cuma kapanıyor ve her zaman olduğu gibi takipçilerimiz, gurbetçilerimiz, vatandaşlarımız okul kapandıktan hemen sonra yola koyulup Türkiye'ye doğru, memleketlerine doğru, tatile doğru gidiyorlar. Ve bu sene açıkçası önceki senelere nazaran biraz daha Türkiye'ye gitmek kolay olacak. Çünkü hem Türkiye hem Avusturya koronavirüs kısıtlamalarını tamamıyla kaldırdı diyebilirim. Yani giderken hiçbir şekilde 3G kuralına uymanız gerekmiyor. 3G kuralı neydi? İsterseniz onu size kısa olarak yine tekrarlayayım. 3G kuralı aşı olmuş, test olmuş veya koronavirüs geçirmeniz gerekiyordu ve onu belgeyle kanıtlamanız gerekiyordu. Seyahatlerde bu sene hiçbir şekilde bu kanıtı sunmanız gerekmiyor. Havalimanına uçakla gidiyorsanız havalimanlarında, check-in'lerde hiçbir şekilde kanıt sunmanız gerekmiyor. Eğer ki sizlerden kanıt isterlerse o kuralın kalktığını söyleyebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi hiçbir şekilde Türkiye'ye giderken kanıt gerekmiyor. Aynı şekilde buraya gelirken de şu an için kanıt gerekmiyor. Biliyorsunuz HES kodu olayı vardı. Türkiye'ye giderken genellikle isteniyordu bu. O da bayağı oldu kalkalı. Fakat bazı takipçilerimiz halen daha HES kodu lazım mı diye soruyor. HES kodu artık yok. Türkiye'ye giderken de HES kodu almanız gerekmiyor. Ayrıca Türkiye'de de HES kodu uygulaması uygulanmıyor. Yani AVM'lere olsun vesaire normal bir şekilde girebiliyorsunuz. Dediğim gibi seyahatlerde de hiçbir şekilde HES kodu almıyorsunuz. Form olayı da var. Form da yok. O da kalktı. Yani dediğim gibi Türkiye ve Avusturya koronavirüs kısıtlamalarını seyahatlerde tamamıyla kaldırdı. Normal bir şekilde seyahatinizi yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. Bu sene şöyle bir uygulama da var. Bu tabi takipçilerimizi sevindirecektir. Türkiye'ye giderken veya Avusturya'ya gelirken de yine aynı şekilde geçerli. Uçaklarda olsun, havalimanlarında olsun maske takmanız gerekmiyor. Geçtiğimiz aylarda bildiğiniz gibi Viyana'da bir maske toplu taşımalarda devam ediyor diye bir uygulama devam ediyordu. O devam ediyor. Viyana içerisinde toplu taşımalarda maske kullanmak zorunlu fakat Viyana Havalimanı'nda hiçbir şekilde maske takmanız gerekiyor. Çünkü orası Niederösterreich eyaletinde ve havalimanı içerisinde olsun, uçaklarda olsun hiçbir şekilde maske takmanız gerekmiyor. Türkiye'ye giderken de Avusturya'ya gelirken de hiçbir şekilde maske takmanız zorunlu değil. Tabi isterseniz yine gönüllü olarak maskeyi takabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şöyle bir uyarıyı yapayım ya da tavsiye söyleyeyim. Şu anda bir tane takipçimiz yorum alanında da yazdı. Vakalar çoğalmaya başladı biliyorsunuz Avusturya'da son günlerde. Ve o yüzden isterseniz Türkiye'ye giderken size kalmış tabii, bu zorunlu değil. Yine kendinizi test etmek adına, kendinizden emin olmak adına bir test yapıp Türkiye'ye gidebilirsiniz. Bu da size kalmış bir şey. Tabii bu durumda şöyle bir durum var. Eğer ki pozitif çıkarsanız o zaman hiçbir şekilde seyahat yapamazsınız. Onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor diyelim. Yine seyahatlerde en önemli noktalardan biri biliyorsunuz pasaport ve vize süreleri. Ve seyahat zamanında maalesef takipçilerimiz olsun, gurbetçilerimiz olsun bu süreleri çok geç kontrol ediyorlar. Yani yaklaşık seyahatten birkaç gün önce veya birkaç hafta önce kontrol ediyorlar ve bazı durumlarda bu pasaport süresi bitmeye yakın oluyor veya bitmiş oluyor. O nedenle seyahat etmeden önce pasaport ve vize sürelerinizi kesinlikle kontrol edin. Özellikle karayolunda bu süre konusunda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü birçok sınırdan geçtiğiniz için sınır görevlileri size sorun yaşatabilir, uyarı verebilir. Havalimanlarında biraz daha bu konu esnek. O yüzden seyahat etmeden önce pasaport ve vize sürelerinizi kesinlikle kontrol edin diyelim. Şöyle de bir durum var. Geçtiğimiz günlerde haberini de paylaşmıştık. Avusturya Hava Yolları bazı seferlerini iptal ediyor. Personel sıkıntısı çekiyor maalesef. Bu hem hastalıktan dolayı hem de bu personeller maaş az diye maalesef grev yapıyorlar. O nedenle Avusturya Hava Yolları bazı seferlerini iptal ediyor. Fakat şu an için bu durum Türk Hava Yolları veya diğer Pegasus olsun, Anadolu Jet olsun, Sun Express olsun o uçaklar için şu an için geçerli değil. O nedenle yine Türkiye'ye giderken şu an için hiçbir sefer iptal edilmiyor. Fakat şöyle bir durum var. Havalimanlarında personel sıkıntısı yaşandığı için biraz erken gitmenizi tavsiye ederiz. Çünkü kuyruklar oluşacaktır check-inlerde. Yani size tavsiyemiz genellikle 2 saat uçuştan 2 saat önce gidilmesi öneriliyor. Fakat bizim size tavsiyemiz uçuştan 3 saat önce havalimanında olmanız ve o şekilde de check-in olsun, diğer uygulamalara sırasında beklemeniz.
Ve şöyle de bir son olarak seyahatlerle alakalı bilgiyi vereyim. Genellikle Türkiye'ye giderken vatandaşlarımız yanında para götürüyorlar ve bunun maksimum meblası ne olduğunu tam olarak emin olamıyorlar. Türkiye'ye giderken, daha doğrusu seyahat ederken maksimum yanınızda taşıyabileceğiniz para 10.000 euroya geçmemesi gerekiyor. Bu kişi başı olarak uygulanıyor. Yani 18 yaş üstü herkes kişi başı 10.000 euro yanında taşıyabilir. Şöyle bir uyarı yapalım. Çocuğunuz için bu geçerli değil. Yani 18 yaş altı çocuğunuz için 10.000 euro da onun için geçerli olmuyor. Orada dikkat edelim. Bu sadece 18 yaş ve üstü kişiler için geçerli. Türkiye'ye giderken veya seyahat ederken yanınızda 10.000 euroyu, maksimum 10.000 euroyu taşıyabilirsiniz. Hiçbir şekilde görevlilere bilgi vermeniz gerekmiyor. Onlar da size niye bu kadar meblağ taşıdığınıza dair bir şey soramaz. Bu bilgiyi de buradan vermiş olalım. Çünkü bu da çok sayıda soru geliyor. Evet, şu an bir tane soru geldi Instagram'dan. Onu da hemen cevaplayayım. Zübeyde Hanım yazmış. Gram getir, gram ne? Kızıma düğün yapacağım, ne kadar gram getirebilirim? Evet, bu altınlarla alakalı da şöyle bir durum var. Altınlar biraz sıkıntılı. Gramaj olarak tam olarak emin değilim fakat şöyle bir durum var. 400 euroyu geçiyorsa değeri altının, o zaman onun vergisini ödemeniz gerekiyor. Yani bu biraz da kontrolde ortaya çıkıyor. Yani kontrol edilirse vergisini ödemeniz lazım. Bazı vatandaşlarımız tabii şanslıysa hemen geçebiliyorlar Zoll'ü. Fakat bazıları o kadar şanslı olmuyor ve maalesef durduruluyor ve kontrol ediliyor. Yani 400 euro ve üzeri altın değeri varsa onun vergisini ödemeniz lazım. O yüzden bu konuya da dikkat edelim. Yani altını aldığınız Juwelier'den fatura dahi alsanız yine de bu geçerli oluyor. Zoll'de size soruyorlar. O yüzden buna dikkat edelim. Evet, bazı sorular tekrarlanmaya başladı Instagram'da. Dediğim gibi birazdan yine tekrara gireceğim. O nedenle bazı sorularda biraz da sonraya saklayacağım. Evet, seyahatlerle alakalı genel kurallar şu an böyle.